sakın. Evet, size dokunmuyoruz. Size Kim yani dokunmuyoruz. Kimseye de dokunmayın. <gülüyoruz> Annelere de dokunmayın. Annelere <gülüyoruz> de dokunmayın. Biz <şu an> çok <gülüyoruz> çok <güzel. gülüyoruz> Bu ülkeyi kanunlar, yasalar, anayasa ve uluslararası hukukla ilgili yapılan tüm anlaşmalara göre konuları idare eder, talimat emirler verir Memra ve bunların görevleriyle emir verme etkisi vardır. Doğru. Ve kanunun emirlerin ellerinde var. <laughs> 54 42 ile ilgili de 2911 ile ilgili <laughs> olarak da il idaresi kanunu hepsiyle ilgili. Aynı gün Cumhurbaşkanı yaptı açıklamayı gördünüz mü? İlgili. Bu, siteye bilir, bakın. Bilir, nasıl valilik bilir. sitesine bakın. Siz de bakın. Bak vekilim ayrılıyor musunuz? Vekilim ayrılmıyoruz. Bu aileleri Bu aileleri bu şekilde bırakıp hiç yere gitmiyorum. Aileler Ailelere Aileler, dokunmayın. Aileler, Sayın Vekilin ne alalım. Ayrılın. İlgisi olmayanlar ayrılsın. Ayrılsın ilgisi olmayanlar. İlgisi olmayan kimse yok burada ama. Problem o. Ya o sayı az olmadı mı? Sayı yasal uyarı ikaz yapıldı. Biz Değerlendirin kendi aranızda. Yani